Dostlar selam. Bugün günlerden 15 Mayıs Cumartesi. Bugün ben cheat day yapacağım. Yani bugün nereden baksam bir 5000-10.000 kalori arasında vücuda sokmaya çalışacağım. Bu çikolatadır, hamburgerdir, pizzadır. Bunları yapmaya çalışacağım. Ya bunları yaparken çok zorlanacağım. Bir yandan da çok masraf olacak ama yapmayı deneyeceğim yani. Zaten bu 2 haftada bir ya da 10 günde bir yaptığım bir şey. Videonun girişini yapayım dedim ki bu videonun ileriki vakitlerinde siz zaten benim ne yediğimi, ne içtiğimi göreceksiniz. Ve kalori hesabını da paylaşacağım sizinle. Ne kadar içtim, ne kadar yedim. Bunların hepsini göreceksiniz. Yani ilk şeyim olacak. İlk cheat vlogum olacak. Ya ben bunu cheat sadece böyle masada çekip atmak yerine bunu vlog tarzına çevirip işte ne sipariş ediyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum tarzında bir şey yapmaya çalışacağım. O zaman görelim ileriki zamanlarda ne olacak. Dostlar dediğim gibi ne yedim ne içtim bunu paylaşacağım. Şu an saat 1.40. Hamburger sipariş etmiştim. Hamburger geldi. Hamburger de Burger Home'dan Osmaniye'de bir tane Home Tokyo burgerin yarısı. Bir tane de Home Bacon burger söyledim. Şöyle. Bir de yanında biraz büyütülmüş patates kızartması var. Bunun hepsi bir de kardeşiminki yani bunu diğerinin patatesinden de aldım. Şöyle göstereyim hatta 2 saat uğraşacağımı. Şöyle. Direkt paket bu. Yanında da böyle bir kola içeceğim. Sonra da bir çerezlik. Sonra çerezlik bir Milka üzerine. Güzel gider. Bunların hepsinin fiyatlarını yazacağım. Burası toplam yaklaşık yani ikisi toplam 78 lira tuttu. Yani bir tanesi normalde 40 lira falan yani. Burası bir 55-60 lira var. Bu hamburger ve patatesler yani bu ikisi. Bu zaten 10 lira falan galiba. Bunu bilmiyorum. Bu da buna da 3 4 lira mı diyelim? Tamam 4 lira diyelim. Zaten sonunda böyle hesap yapacağım. Şuraya yazarım büyük ihtimal. Şuraya bir yere en sonunda. Oraya bir yere yazarım. O zaman ben bunu yiyeyim şimdi. Sonrasında görüşürüz.
TakeTones.com. TakeTones.com.
Cheat yaparken böyle cheat videoları falan yemek yenilen videolar izlemeye aşırı bayılıyorum. Yoksa gitmiyor. Bir de aşırı hızlı yemek lazım. Bence.
TakeTones.com.
Taketones.com. Taketones.com. Taketones.com. Taketones.com. Taketones.com.
Söyle kanka. Alo. Efendim.
Kanka kola versene.
Tam birazdan veririm, şu an videodayım.
Tamam oğlum dur. Ben hemen geliyorum.
Tamam hadi bay bay. Özür dilerim. Hamburgerler bitti. Sıra patatesle. Yediğimizi atacağız.
Take Tone.
Devam.
Taketones.com. Taketones.com. Taketones.com.
Dostlar kesiyorum şimdi. Bu patatesi bitireceğim. İçinde bayağı var. Sonrasında bunu gömeceğim. Bu kola biter büyük ihtimal. Sonra da akşam bekleyeceğiz. Akşam da pizza yiyeceğim. Ondan sonra dondurma falan yiyeceğim. Görüşürüz. Evet, nasıl hiç edilir? Kola, Milka, 1,5 hamburger. Yanına patates. Burası kaç kalori bilmiyorum ama hepsini hesaplayacağım. Görüşürüz. Dostlar selamlar. Saat 23.34. Günlerden 15 Mayıs. Uzun uzun bir vakit oldu ben videoyu kapatalı ve hiçbir şey yapmayalı. Ama ben bugün cheat meal'im vardı. Cheat day'im vardı. Ve ben buna devam ettim. Bugün 1,5 tane hamburger yedim. Zaten şimdi birkaç tane daha bir şey göstereceğim. Bunları da yiyeceğim. Ondan sonrasında bugün boyunca yediğim şeylerin hepsini atacağım. Yani yaklaşık 4000-5000 arasında yiyebildim. Daha çok yiyebilirdim, yiyemedim. Ama zaten ileriki vakitlerde bunu paylaşırım ya. Daha çok yiyeceğim zamanlar. Zaten kilo alacağım. Kilo aldığım zaman daha çok, daha çok, daha çok yemeye başlayacağım. Şimdi burada ne yiyeceğim bugün? Şimdi daha gün bitmedi. Gün bitmediği için ne yiyeceğimi göstereceğim. Şimdi burada bir tane çerez var. Bu. Sonrasında bir tane fırından Lay's. Bir tane bunların ikisini de yiyeceğim. Biri çikolatalı, biri düz. Red Bull içeceğim. Şekerli normal. Bunu istiyordum çünkü içmeyi. Zaten cheat'in mantığı yemek istediğin şeyleri yemek. Bir de ekstra çerezlik bu lollipop'u yiyeceğim. Videoyu bu videoyla kapatırız. Yani benim bugünüm böyle bitti. Bunları yedim. Bugün benim bir de off günüm oldu. Ben bugün hiç spor yapmadım. Yarından itibaren spora yine başlayacağım. Yani ya başlayacağım derken spor yapacağım. Bugünüm böyle bitti. O zaman ne yapıyoruz? Görüşürüz. Dostlar bakın <clears throat> burası benim gün boyunca yediğim şeyler. Akşam yemeğinde pizza yedim. Bunu paylaşamadım ama pizzam orta boy ve büyük boy arasında bir şeydi. Burada yaklaşık 5K kalori var. Yani benim yediğim hepsinde yaklaşık 4-5K arası var. Bu kadar alabildim. Alabilir miydim daha fazla? Alırdım ama alamadım. Böyle. Yani anlayacağınız böyle bitti gün. Yapacak da bir şey yok. Yani bayağı şiştim. Bayağı bayağı şiştim. Yiyebildiğim bu kadardı. Cheat day'im benim böyle oldu. Biraz da kilo almam lazım. Bu yüzden aslında güne yaydım. Normalde sadece bir öğün yiyordum.
Bugün spor da yapamadım, olsun. Yarından itibaren yine yapacağım. Videoyu kapatıyoruz. Günüm böyle geçti. Günlerden 15 Mayıs aslında ama 16 Mayıs oldu, saat 007. Görüşürüz.